Ve şimdi moderatör sağlıkla devam edeceğiz sayın seyirciler. Her sabah olduğu gibi Meral Karadağ karşımızda konuyla birlikte. Meral günaydın. Ne konuşuyorsunuz bugün?
Günaydın Seda Selek. Bugün çölyak hastalığını konuşacağız. Çölyak hastalığı, şöyle bir cümle duyabilirsiniz bir çölyaklıdan, özellikle söylüyorum. Bir dilim ekmek yedim, hayatımı mahvetti. Bu kadar önemli bir hastalık. Glutensiz gıdaları nasıl elde edebileceğiz? Nasıl e, bu gıdalarla besleneceğiz? Bütün bunları konuşacağız. Konuğumsa gastroenteroloji uzmanı doçent doktor Binnur Şimşek olacak.
İyi yayınlar.
Değerli izleyiciler, çölyak hastalığı sindirim sistemine ait bir hastalık ve Türkiye'de de görülme sıklığı oldukça yüksek. Ancak Türkiye'de sıkıntı şu, birçok çölyak hastası hastalığını tanısını koydurmadığı için belki de farkında değil. Basit bir ishal ya da kilo verme gibi değerlendirilebilir. Ancak Türkiye'de beş altı bin kadar çölyak hastası var. E, tahmini rakamsa yedi yüz binler civarında. İç hastalıkları ve gastro, gastroenteroloji uzmanı doçent doktor Binnur Şimşek birazdan çölyak'ı anlatacak. Masum zannedilen karın ağrısı ve şişkinlik gibi şikayetler yaşam boyu devam eden tek gıda alerjisi olan çölyak hastalığının belirtisi olabilir. Çölyak, sıklıkla karşımıza çıkan sindirim sistemi hastalıklarından biridir. Çölyak hastaları gluten alerjileri sebebiyle glutensiz gıdaları tüketirler ve özel bir beslenme düzenleri vardır. Çölyak belirtileri, tanı ve tedavisi Moderatör Sağlık'ta. Evet efendim, çölyak'ı konuşuyoruz. Çok değerli bir uzmanımız var. Gastroenteroloji uzmanı doçent doktor Binnur Şimşek. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, hocam, çölyak e, çok sıkça konuşulmasa da aslında konuşulması gereken oldukça önemli bir hastalık.
Evet. Kesinlikle.
Yaşamınızı bir dilim yediğiniz buğday ekmeği, değil mi?
Hı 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 hı
Gluten olan buğday ekmeği e, çok zorlaştırabilir.
hı hı
E, ciddi ataklar yaşayabilirsiniz. Bunu ancak yaşayan bilir.
hı hı.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yanılmıyorum.
Öyle.
Nedir bu çölyak? Bir anlatır mısınız bize?
Çölyak hastalığı biraz önce de geçtiğiniz gibi aslında buğday alerjisi olarak adlandırdığımız bir hastalık. Kabaca şöyle söyleyebiliriz. Tahıllar ki bunlar içinde buğday, arpa, çavdar ve kısmen de yulaf var. Bu e, maddeler içerisinde bulunan bitkisel bir proteindir. Gluten ismi verilen bir protein. Bu protein suda çözünen bir protein değildir. Temelde bu tahıllarda bulunan gluten proteinine karşı e, bir alerji, bizim bağışıklık sistemimizin vermiş olduğu bir alerjik reaksiyon. Hı. Ki bu reaksiyon daha çok bizim ince bağırsaklarımızın midemize yakın olan bölümünü, proksimal kısmını etkilemekte.
Bu alerjik reaksiyon sonucu bağırsağın iç yüzeyini döşeyen bizim villus dediğimiz parmaksı çıkıntılardan oluşan bir yapı vardır ki bu yapı e, hem sindirim hem emilimde çok önemli görevler üstlenen bir yapı. E, İnce bağırsağın bu üst kısmını mideye yakın olan proksimal bölümündeki hücrelerin gluten alerjisinden dolayı zarar görmesi ve e, zaman içerisinde e, yapıların giderek küçülüp atrofi olması, kaybolması, bağırsağın iç yüzünün düzleşmesi, emilim fonksiyonunun, sindirim fonksiyonunun kaybıyla giden bir hastalık ve sonuç olarak da ortaya sistemik pek çok hastalık bulgu çıkmakta. E, temelde bar, ince bağırsağın hastalığı diyoruz ama çölyak zaman içerisinde tedavi edilmezse sistemik bir hastalık haline alıyor. E, otoimmün bir hastalık, bu ne demek? E, sebebini bilmiyoruz ama tamamıyla alerjik bir reaksiyon, glutene karşı gelişen alerjik bir reaksiyon. Genetik e, yatkınlık var, genetik yatkınlık zeminde meydana gelebiliyor.
Peki şimdi o bağırsağın yapısını da biraz anlatmak lazım. İnce bağırsak e, oldukça önemli fonksiyonları olan organımız.
Hı hı. Evet, evet.
E, havlu gibi girintili çıkıntılı. Şimdi bu çölyaklı hastalarda doğuştan mı geliyor bu e, problem, o bağırsak yapısının bozulması?
Kesinlikle. Hmm.
Yoksa zaman içinde yaşarken erişkinlerde yanlış beslenme, bir takım çevresel koşullarla e, o bağırsağın yapısı bozulması mümkün mü hocam?
Hı hı. Kesinlikle böyle gelişiyor. Doğuştan bir hastalık gibi düşünmemek lazım. Evet, genetik eğilimler var ama e, hemen doğuştan bu bağırsak yapısıyla ilgili bir sorunumuz yok. O yüzden de çoğu zaman süt çocuklarına tanı biraz daha geç konur. Hele hele anne çok uzun süre emzirdiyse, anne sütünde böyle bir gluten maddesi bulunmadığı için çocuk ek gıdaya geçinceye kadarki dönemde belirtisiz kalır. Çünkü alerjik madde, gluten dediğimiz tahıllarda bulunan maddenin vücuda girmesi gerekiyor ki sağlıklı olarak e, yapılanmış olan ince bağırsak bu alerjen maddeye karşı vücudun geliştirmiş olduğu yanıttan etkilensin. Daha sonra sizin de ifade ettiğiniz gibi ince bağırsağın iç yüzeyini döşeyen epitelin e, ya da mukozanın o e, kadifemsi görünümü, havlu gibi tarif ettiğimiz emilimi sağlayan e, görünümü e, alerjik reaksiyonlar ve iltihaptan dolayı bozulmakta. Adeta düz bir tüp boru haline gelmekte bağırsağın iç yüzeyi ve bu durum emilimi de etkilediği için e, ardından klinik şikayetler ortaya çıkmakta.
Peki kimlerde oluyor diye sormayacağım çünkü genetik faktörler var ama bir takım yanlış beslenme, doğuştan gelen alerji dediniz.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi gluten sadece buğdayda mı var bu protein? Bu bir protein.
Hı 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 hı.
E, sadece buğdayda mı var tahıllarda?
E, tahıllar içerisinde buğday, arpa, çavdar ve kısmen yulafta da var. Yani oldukça geniş bir grupta var. E, bunun dışında aslında m, glutensiz diyette belki bahsedeceğiz. Onun dışında bizim e, tükettiğimiz şarküteri ürünlerinin bir kısmının içinde, konservelerde, salçalarda e, açıkçası daha çok çok şeyde var, pek çok üründe var.
Evet. Her şeyde var neredeyse.
E, çünkü glutenin e, bu tür gıdaların raf ömrünü uzatıcı bir etkisi var. O nedenle de e, bu ürünler içerisinde yerleştirilebiliyor ama doğal besinler içerisinde temel kaynak tahıllar.
Tamam. Şimdi e, çölyak hastasında belirtiler çok önemli. Neden?
Hı hı.
E, çok basit bir ishal de zannediyorum belirti olabilir görünüşte.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, ve biz bunu Anlayamayız ve birçok hastalıkla da karıştırılabilir gibi geliyor bana.
Doğru. Doğru.
Ee, nedir e, en alarme edecek belirtisi bu çölyakın?
Bulgu. Çölyak hastalığı enteresan bir hastalık. Bir kere hastaların e, tanı koyduğumuz semptomatik dediğimiz şikayeti olan kısmı aslında çok küçük bir kısmı. O yüzden biz tanımlarken buzdağının üst kısmında kalanları tanıyoruz diye tanımlarız. Pek çok vaka asemptomatik, yani aşikar şikayetleri olmadığı için gizli çölyak vakasıdır. Hmm. Tanı koyduklarımız bunların çok azıdır. E, belirtiler, bulgular da hastalığın yaşına göre değişir. Çocukluk yaş grubunda daha çok e, özellikle ilk gıdaya geçilmeyle beraber başlanan e, bir tablo bu. Büyüme gelişme geriliği, boy kısalığı e, gibi bulgularla kendini gösterebileceği gibi erişkin yaş gruptaki kişilerde infertilite, tekrarlayan düşükler, ciddi sebebi açıklanamayan demir eksikliği, kansızlığı gibi atipik tablolarla da kendini gösterebiliyor. Ama genel şikayet babında bakarsak semptomatik, klasik semptomlar, bulgular nelerdir dersek bu belirtiler karın şişliği, kanlı ve kötü koku, şey, özür dilerim, mukuslu ve kanı içermeyen yağlı bir ishal. E, bu kronik ishaldir. Bir iki gün sürmez devam eden bir ishaldir. Kilo kaybı ya da ki iyi beslendiğini düşündüğü halde kilo alamama, saç dökülmesi, ciltte bir takım lezyonlar gibi çok geniş spektrumda ya, e, dağılır belirtiler. Çok basit bir e, şişkinlik, hazımsızlık, gaz şikayeti, çocuklarda hafif karın ağrısı şikayetleriyle de kendini gösterebilir ama yerleşmiş bir hastada temel bulgu aslında e, kronik yağlı ishaldir.
Peki şimdi bunlardan şüphelendik. Mesela o ishal, o yağlı ishal dediğimiz kaç gün sürerse mutlaka bir iç hastalıkları uzmanına diyeceğim ama aslında gastroenterolojide bir yan dal, iç hastalıkları dışında başka bir e, açılım ve maalesef gastroenterolog her hastanede bulunmuyor Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet. Hı hı. Hı hı.
E, sayılarınız oldukça az, kıymeti bilinmesi gereken dallardan biri gastroenteroloji uzmanları.
Hı hı.
Öyle görüyoruz. E, mutlaka iç hastalıklarının kapısını çalmamız lazım. Ne yapacağız?
Aslına bakarsanız e, Meral Hanım, bize hastalar çok farklı kliniklerden gelir. Bu tür hastalar, bahsettiğimiz gibi bulgular, belirtiler çok çeşitli. E, endokrin kliniklerinden gelir bir grup hasta, çünkü çölyağa eşlik eden, yandaş olabilecek bir grup hastalık var. Tiroid problemleri gibi vesaire. E, kadın doğum kliniklerinden, jinekoloji kliniklerinden gelebilir, infertilite ya da sık düşükler gibi. Hmm. Gene endokrin kliniklerinden gelebiliyor, kemik erimesi, osteoporoz ya da osteomalazi gibi tablolarla gelebiliyor. E, deri döküntüleriyle seyrettiği zaman farklı bulgularla geliyor. Hatta depresyon ve nörolojik bir takım tablolarla bile gidebiliyor. Hastalığın spektrumu çok geniş. Evet. Ama genel olarak e, kim bende çölyak var mı diye şüphelensin diyecek olursak evet. Daha çok kronik ishallerdir bunlar. Yani iki haftayı aşan, tekrarlayan, e, kötü kokulu, yağlı ishaller, kilo alınma, alma güçlüğü, iyi beslendiğini düşündüğü halde kilo alamayan insanlar, şişkinlik, hazımsızlık, evet. Gaz gibi şikayeti olanlar ve bunlar bir şekilde herhangi bir neden açıklanamayan hastalar. E, ve sebebi belli olmayan demir eksikliği kansızlığı olan yetişkinler, bu çok önemli bir grubu oluşturuyor. E, Bu tür bulguları olan kişiler öncelikle pediatrik grupta bir genel pediatriste, iç hastalıkları erişkin grupta da bir iç hastalıkları uzmanına başvururlarsa zaten gereken yapılır.
Gitmeliler. Çünkü ihmale gelmez böyle bir hastalık.
Kesinlikle.
Hocam e, şimdi tedavisinde glutenin önemi çok büyük.
Kesinlikle.
Çünkü glutene alerjiniz var ve glutensiz beslenmek zorundasınız.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Kolay da değil. Yani gluten her şeyde var neredeyse.
Çok doğru.
Ne yapacağız?
Çok doğru. Ee, eskiden çok daha zordu bu duruma, e, bu soruya cevap vermek. Çünkü yıllar evvel e, glutensiz ürünlerin sayısı çok azdı. Hele hele çocuk yaş grubundaki bir kişiye düşünebiliyor musunuz? Bir çocuğa ömrün boyunca hiç ekmek yemeyeceksin, un içeren bir şey yemeyeceksin demek, çikolata, bisküvi, makarna yemeyeceksin demek çok zordu.
Ne zor.
Ve bir dönem sadece ithal ürünler vardı Türkiye'de de. Bunların temini oldukça zor ve pahalıydı. Herkes ulaşamıyordu. Sağlık Bakanlığı'nın e, bu konuda sağlamış olduğu destek belli bir noktaya kadar idi. E, ama artık biraz daha şanslı çölyaklar. E, çölyaklara hitap edecek artık hemen hemen pek çok büyük markette bir çölyaklara hitap eden glutensiz ürün köşesi var.
Evet.
E, bunun dışında e, glutensiz un çok daha rahat temin edilebiliyor. Yerli ürünlerimiz de artık var, daha uygun fiyata temin edilebilen. Ee, gene çok vurgulanması gereken bir konu. Çölyaklı bir hasta her ne olursa olsun market alışverişi vesaire yapacağı zaman bile Hı. çok iyi bir etiket okuyucu olmalı. Aldığı her, her ürünün içinde gluten var yok mutlaka içindekiler biliminden okumalı. Ee, şu an aslında glutensiz ürüne ulaşmak daha kolay. Ayrıca pek çok hastamız da ekmeği evde kendi yapar. E, mısır unundan, pirinç unundan veya e, nişastadan e, yararlanarak. E, şimdi bu sorun biraz daha çözümlendi gibi. Ulaşım çok daha kolay, temin daha kolay ama mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor, göz ardı etmemeleri gerekiyor. En büyük sorun belki şimdilik dışarıda bir ortamda yemek yeme, sosyal bir ortamda yemek yemede yaşanacak problem.
Aynen.
Çünkü bu esnada bu gruba hitap eden kimse yok.
Keşke restoranlarımızda da olsa hocam, yani glutenler için.
Çok az merkez var Meral Hanım. Şu anda glutensiz ürün ve de e, ona ait tatlılar, börekler, çörekler, spesifik yemekler yapan çok az sayıda merkez var İstanbul'da. Belki bunların biraz daha artırılması lazım.
Yeni bir iş kolu da aynı zamanda biz bunları konuşurken hakikaten az sayıda yok glutensiz gıda yemesi gerekenler.
Kesinlikle, kesinlikle. Epeyce fazla. Doğru.
Peki hocam e, glutenden uzak durduk.
Hı hı.
Böyle beslendik.
Hı hı.
E, bu tedavi için yeterli mi? Çünkü bu yaşam boyu gidecek bir diyet.
Evet.
Adeta çölyakla yaşamayı öğrenmek lazım durum var.
Kesinlikle. Doğru.
Peki başka tedavisi var mı?
Temel tedavi sorun oluşturan alerjenden uzak durmak. Belirttiğiniz gibi glutensiz beslenmek çok önemli ve çok güzel bir kelime vardır. Biri de bir, bini de bir. Yani çok azıcık gluten içeren bir şey alsam bir şey olmaz diyemiyoruz.
Bir lokmacık yeterli mi?
Kesinlikle katı bir, kesinlikle yeterli alerjik reaksiyonu sürdürmek için. O yüzden çok katı glutensiz diyet yapmak zorundayız. Ee, bunun dışında tedavi olarak aslında herhangi bir metodoloji yok şu anda.
Hı hı.
Bu bir genetik hastalık değil ki ya da bir tek gen hastalığı değil ki ona müdahale edecek bir takım yöntemler gelişsin ileride. Böyle de düşünmemek lazım.
Tamam.
Temel tedavi diyet ve bu arada bir de hastalık ortaya çıkıncaya kadar, tanı konuncaya kadar çok uzun süre geçtiyse vücutta bazı besin eksiklikleri meydana gelecek.
Hı.
Bazı vitaminler, mineraller, demir, çinko, Magnezyum gibi e, bu eksik olan vitamin ve minerallerin de yerine konması gerekiyor tedavide ama ana tedavi katı glutensiz diyet.
Hı. Peki şunu merak ediyorum. Şimdi sindirim sistemine ait bir hastalık.
Hı hı. Evet.
Sindirim sistemi kanserleri de var.
Hı hı hı.
Ee, örneğin bir çölyak hastası tedavi edilmez, tedaviye geç kalırsa ki mesela demir eksikliği önemli bağırsaklarımız için.
Evet. Evet. Hı hı hı.
Ee, Allah muhafaza kanser adayı mıdır? Bunu merak ediyorum.
Çölyak hastalığı zemininde gelişebilecek kanserler var mı ya da tedavisiz kaldığında ne olur gözüyle bakacak olursak evet. E, çölyak hastaları tedavi edilmezlerse yıllar süren e, yaşam süreci içerisinde bakarsak tabii ki olaya bir grup e, kanser için risk faktörü taşıyor tedavisiz çölyak. Bunlar e, ince bağırsakları etkileyen, daha doğrusu sindirim sistemini etkileyen lenfomalar. Bunlar lenf bezi kanserleri.
Hmm.
Bunlar biraz daha sık görülüyor. Bunun dışında yemek borusu ve mide kanserlerinde bir yatkınlık olduğu söylenir. Direkt lenfoma ile olan bağlantı kadar olmasa da. O yüzden tedavi şart.
Şimdi çölyaklıların dayanışmasını da sormak zorundayım hocam.
Evet, evet.
Ee, dediğim gibi siz gastroenteroloji uzmanları çok sayınız az, kıymeti bilinmesi gereken uzmanlarsınız.
Hı hı.
Ama bir yandan da çölyaklıların da dayanışması önemli.
Teşekkürler.
Sizler de mihmandarlık yapıyorsunuz çoğu zaman.
Doğru. Öyle.
Ee, dernekleri var mı, vakıfları var mı, neler yapıyorlar oralarda, atıyorum birbirlerine yemek tarifi veriyorlar mı?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bir sistem var onların arasında dayanışma açısından?
Ee, o, bu grup da çok yeni yeni organize oldu. Zamanında hep bütün çölyaklar kendilerini yalnız hissederlerdi ama artık e, sosyal medyanın, iletişim araçlarının artması, birbirlerinin farkında olmaları, zaman zaman yapılan toplantılar, tanıtımlar vesaire derken artık çölyaklar da bugün yalnız olmadıklarının farkındalar.
Evet.
Çölyakla Yaşam Derneği adında bir dernek var. Merkezi İstanbul, Ankara ve Diyarbakır'da şubeleri bulunan, merkezi İstanbul olan bir dernek.
Tamam.
Ee, online yazışmalar ve her şey yapılabiliyor. Artık çölyaklarla yalnız değiller.
Bu arada devletin de zannediyorum glutensiz gıdalara erişmek açısından bir yardımı var çölyak hastalarına, değil mi?
Artık çok daha iyi. Şu aşamada ürünü direkt temin etmek yerine ürünü alabilecekleri meblağ ödeniyor Sağlık Bakanlığı tarafından ve öyle raporlu her hasta ve istediği yerden alabiliyor çölyaklar.
Ödeniyor. Her raporlu çölyak hastası ödeniyor.
Bu da büyük bir avantaj oldu.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Doçent Doktor Binnur Şimşek.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun efendim.
Ben teşekkür ederim size sağ olun.
Evet, çölyakı konuştuk. Çölyaklar nasıl beslenecek bunu konuştuk. Efendim yarınsa özellikle hemoroid basur e, konuşacağız ve kolorektal kanserleri konuşacağız. Yarın sabah birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin diyoruz ve sözü spor için Yaşar Temel'e bırakıyoruz.
Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank, piyasaların ritmini sunar.